İnegöl Belediyesi on beş Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü için özel bir yarışma düzenledi. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Tarımın Sultanları Bilgi Yarışması'nda geri sayım başladı. Her mahalleden üçer kişilik bir takımın katılacağı yarışmada yer almak isteyen mahalleler on iki Ekim'e kadar başvurularını yapabilecek.
Dünya Kadın Çiftçiler Günü kutlamak maksadıyla bu yıl on beş Ekim Pazar günü Tarımın Sultanları Bilgi Yarışması'nı gerçekleştireceğiz.
İlk iki yılında büyük bir çekişmeye sahne olan yarışmanın bu yılda renkli ve eğlenceli bir Kadın Çiftçiler Günü yaşanmasını sağlaması hedefleniyor. Eğlencenin yanı sıra dereceye girenlere ödül de verilecek.
Yarışma başvuruları on iki Ekim Perşembe günü gününe kadar Cerrah Ek Hizmet binamızda yer alan Muhtarlıklar Müdürlüğümüz, Kırsal Kalkınma Müdürlüğümüze başvuru yapılabilecektir. Yarışmada ilk üçe giren takımlarımıza toplamda yirmi iki bin beş yüz lira ödül verilecektir.